Evet. Cenab-ı Hak inkişafı nasip etsin, istifadeyi nasip etsin. on ikinci mektup. Bismi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve ala rıfakaikum. Aziz kardeşlerim, o gece benden sual ettiniz, ben cevabını vermedim. Çünkü mesail-i imaniyenin münakaşa suretinde bahsi caiz değildir. Siz münakaşa suretinde bahsetmiştiniz. Şimdilik münakaşanızın esası olan üç sualinize gayet muhtasar bir cevap yazıyorum. Tafsilini Eczacı Efendi'nin isimlerini yazmış olduğu sözlerde bulursunuz. Yalnız kader ve cüz-i ihtiyariye ait yirmi altıncı söz hatırıma gelmemişti, size söylememiştim, ona da bakınız fakat gazete gibi okumayınız. Eczacı Efendi'nin o sözleri müteala etmesine havale ettiğimin sırrı şudur ki, o çeşit meselelerdeki şüpheler erkan-ı imaniyenin zaafından ileri geliyor. O sözler ise erkan-ı imaniyeyi tamamıyla ispat ederler. Şimdi suale geçmeden önce bize böyle noktayı nazarlar verdi. dört beş tane. Bunların üzerinde ben biraz durayım. Çünkü aşağıdaki sorular geçmeden önce böyle bir zemin olacak bunlar yani. Hem de günlük hayatta bunları kullanmamız lazım. Dedi ki, o gece benden sual ettiniz, ben cevap vermedim dedi. Üstad bir yere gidiyor böyle. Bakıyor ki orada mesail-i imaninin, imani meselelerin münakaşa suretinde bahsettiğini, bahsedildiğini görüyor. Bildiği halde cevap vermiyor. Diyor ki, mesail-i imaniyenin münakaşa suretinde bahsi caiz değildir. Yani imani meselelerin böyle siyaset konuşur gibi, maç konuşur gibi bahsedilmesinin caiz olmadığını söylüyor. Neden peki caiz değil? Şöyle bir düşündüğümüz zaman, çünkü münakaşa esnasında münakaşa eden taraflardan birisi karşı tarafta hakkı görse o an, yani münakaşa esnasında nefse taraftar olduğundan dolayı karşı tarafta hakkı görse, değil mi? Ona taraftar olmayacaktır. O yüzden bu sefer hakaiki imaniye tiryak iken zehir olacak yani o kimseye. Münakaşa suretinde bahsi caiz değil. Neden? Çünkü münakaşa esnasında münakaşa eden taraflardan biri karşı tarafta hakkı görse kabul etmeyecektir. Bu sefer hakaiki imaniye tiryak iken o kimse için ne olacak? Zehir olacak. Peki nasıl konuşulacak hakaiki imaniye? Abi Bu en sonunda geçiyor. Başka yerlerde de var. Müdaveleye efkar. Karşılıklı fikir alışverişi suretinde. Acaba şöyle bakılabilir mi? Şuna da sorabilir miyiz? Şu noktadan olsa ne olur? Gibi böyle müdaveleye efkarla beraber hakaiki imaniye fikir alışverişi suretinde konuşulabilir. Yoksa tiryak iken zehir olur. Şimdi birinci şeyimiz, önermemiz buydu. Noktayı nazar. İkincisi de e, tafsilini Eczacı Efendi'nin isimlerini yazmış olduğu sözlerde bulursunuz. Yalnız kader ve cüz-i ihtiyara ait yirmi altıncı söz hatırıma gelmemişti. Size söylememiştim. Ona da bakınız. Bu ve bunun gibi soruların hakaiki imaneye e, tahallük eden meselelerin cevapları Risale-i Nur'un genelinde mevcut. Peki oradan istifade için ne yapmak lazım? Heh, ihtiyacını hissetmek lazım. Bu, bu çok ehemmiyetli. İhtiyacını hissedince e, veya da diyelim ki benim hatırıma bir şüphe geldi veya bir şek geldi. E, şek geldi. Birisi veya sana bir soru sordu. Bakın onun cevabı Risale-i Nur'da var. Risale-i Nur, e, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın manevi bir mucizesi, delilli ve mantıklı bir surette hakaiki imanı ve Kur'an'ı ne yapıyor? İhtiyaç sahiplerini bildiriyor. Bakın Risale-i Nur'daki hakikatlara bir kimse kabul etmese de inkar da edemez. Bak kabul etmiyor ama inkar da edemez. Mesela inkar noktasında etmesi gereken maddeperestlerdir. Tabiyyunlar, maddiyunlar var ya. Mesela Tabiat Risalesi var. E, Tabiat Risalesinde Üstad o kadar e, delilli ve mantıklı konuşuyor ki mesela diyor ki e, insan var ve mevcuttur. Buna kimse itiraz edebilir mi? Öyleyse diyor bu insan dört şekilde meydana gelmiş olabilir diyor. Evcedetül esbab, sebepler yapabilir bu insana, değil mi? Teşekkele bir nefsi, kendi kendine oldu. İktizavut tabiat, tabiatı gereği oldu. Bunu kabul etmiyorsun, değil mi? Böyle bir şey mümkün değil. O zaman bir sani hakimin, yani her şeyi sanatlı ve hikmetli yapan bir yaratıcının eseri olabilir diyor. Dört tane seçenek veriyor. Aklına, mantığına hangisi uygunsa bu dördünden birini kabul edeceksin. Bak ne yapıyor? İtiraz edemez yani. Çünkü görünen bir şeyden misal veriyor. Burada dedi ki bu çeşit, yani mesail-i imaneye tahallük eden meseleler Risale-i Nur'da var. Onlara bakınız. Şimdi buradaki meseleler, sorular Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkmasıyla alakalı, şeytanla alakalı, peygamberlerin gönderilmesiyle alakalı ya. Şimdi dedi ki sözlere bakın, ben dedi unutmuştum söylemeyi, kader ve cüz-i ihtiyariye ait yirmi altıncı söze bakın dedi. Bu soruların cevabı.
Peki niye Kader Risalesine havale etti? Bu Kader Risalesinin birinci cümlesinde gizlidir. Oraya atfetmesini. Nedir o? Kader ve cüz ihtiyarı İslamiyet'in ve imanın nihayet hududunu gösteren hali ve imani cüzdendir, ilmi ve nazarı değildir diyor. Yani bu gibi meseleler bakın ilmi ve nazarı değildir. Halde bilinebilir. Halde olup vicdanında bilebilirsin. Çok konuşmakla bilinmez. Kaderden bahseden adam huzur sahibi ve kemal iman ise kaderden konuşmaya hakkı var. Bu gibi meselelerden konuşmaya hakkı var.